Yanı başımıza.
Evet, şu anda nar tarlasındayız. Görüldüğü gibi on beş dakika istirahatımız başlamış bulunmaktadır. Saat şu anda on. on beş dakika istirahattayız. Ee, biraz da nar tanıtımı yapıyoruz. Görüldüğü gibi bunlar hala daha Caner nar. Birader bu şey narı vardı. O narların daha olduğu yere gelmedik ya.
Geleceğiz anca, anca şimdi.
O Hicaz, Hicaz nar olan yere.
Evet, buradan buradan oraya gideceğiz.
He.
Nasip olursa. Orada Ondan sonra imarlarını yapacağız.
He. Ondan sonra ne yapacağız birader? İmarlar mı yapacağız?
İmar, evet, imarlarına, imarlar allar alınacak, çürükler, gruplar alınacak.
He. He.
Temizlenecek yani.
Temizlenecek değil mi bunlar da?
Evet, temizlenecek.
He.
Arası işlenecek.
He.
Ondan sonra gübresi atılacak.
He.
İlaçlar atılacak. Önümüzdeki mevsim.
Oho, bayağı bir, bayağı bir çalışacağız burada.
Soğuk yiyecek. Evet, ben burada, burada.
Amcam, amcam bizden memnun ha, değil mi birader?
Tabii çok memnun. Ee, nasip olursa ikinci emekliliğimize buradan oluruz. <laughs>
<laughs> Vallahi öyle ha.
Evet.
Ya adam adam görürsen ne diyor ya?
Evet.
Bravo diyor siz diyor gençler diyor.
Bravo.
Bayağı bildin diyor. İki gündür iki gündür diyor hortuman hepsi topladınız attınız diyor koca yerin diyor.
Evet, evet, evet. Evet. Ser, ser, seri bir çalışma.
Vallahi öyle ya.
Evet. Seri bir çalışma yapıyoruz. Dayı başımız burada.
Heh, dayıbaşımız Yedi Belalı Mehmet Bey görüldüğü gibi.
Ünlü adam. Ünlü, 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 ünlü dayı başımız.
Ünlü dayıbaşı ha.
Bize, bizi işe,
Bu da Ünsal da uçan dayıbaşı diyor.
bize, bizi ayarlayan, işimizi ayarlayan bu.
Heh. Ya dayıbaşımız bizim şimdi ne derse biz onu yapıyoruz arkadaş. Biz onun sözünden çıkmıyoruz.
Evet.
Ha. Dayıbaşımız bir tane.
Dayı başımız.
He.
Ee,
He.
Hortum işleri yaparız.
He.
Hortum toplarız, yazarız. İmar yaparız. Hepsi var.
Vallahi.
Çapa, kürek.
Yalnız, yalnız dayıbaşı da şeyde çok memnun oldu ha. Eczacı abi bizden ha, değil mi birader?
Öyle görünüyor vaziyette, bilmiyoruz gari.
He. Adam geliyor, güler yüzlü geliyor adam. Hayırlı işler diyor, nasılsınız diyor. İyi misiniz diyor, gençler diyor. Ha?
Tabii tabii.
İyi ya, amcam, amcam iyi adam ya. Görüldüğü gibi e, nar tarlasında nar tarlasında yani az bir yer kaldı. Şu anda e, Caner, Caner marka narlan olduğu yerdeyiz hala. Az bir yer kaldı. İnar yani görüldüğü gibi bakabilirsiniz ne kadar güzel inarlar. Maşallah subhanallah. Çok güzel narlarımız. Bunları e, amcam satıyor, eczacı, eczacı satıyor bunlara.
Güzel yani. Amcam burayı değerlendirmiş yani. Bu yolun kenarını değerlendirmiş. Bayağı güzel, güzel bir işçilik yaptırıyor. Bakım yaptırıyor. Evet. Biz şimdi buranın yani imarını da biz yapacağız yani. Bunlarla imarını biz yapacağız. Ondan sonra portakalla mandalina arasındaki şeylerde kuruları da biz temizleyeceğiz. Portakal mandalina imarı da yapacağız. Nar imarı da yapacağız. Biz biliyorsunuz yani geç, geçen yıldan kalma uçan imarcılarız. Yani imarda yani bayağı bir yani çok yani fazla yani tecrübeliyiz yani. Değil mi birader, nasıl tecrübeliyiz değil mi biz?
Çok, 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 çok yerler yaptık.
He? Çok yerler yaptık değil mi?
Evet. Çok tecrübeliyiz. Allah nasip ederse buraya da yapacağız. Güzel, güzel bir temizleyeceğiz.
Yapacağız yapacağız. Güzel, güzel temizleyeceğiz değil mi?
Evet. Güzel bir temizlik olacak yani.
Ee,
Bakım olacak.
heh.
Biz ağaç kuaförüyüz. Ağaç kuaförü.
Buyur.
Biz ağaç kuaförüyüz diyorum.
Ha, ağaç kuaförü mü?
Evet, tabii.
Valla. O nasıl bir şey la?
İşte bak yapıyoruz. Yaptığımız zaman.
Vallahi helal olsun. Şimdi görüldüğü gibi işte bak hortumlara, hortumlara bayağı böyle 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 çekiyoruz. Görüldüğü gibi ağaçların dibini böyle doluyoruz. Uzatıyoruz yani. Görüldüğü gibi bak. İşte bak.
Öbür kanalımızda sıkılmasın.
Heh. Böyle bak uzatıyoruz bak hortumlara. Böyle böyle hortumları uzatıyoruz. Birleştiriyoruz. Yani dibi yani şey olurken e, sürülürken, arası sürülürken e, zarar etmesin diye, hortumlarımız parçalanmasın diye. Aynı yani kendi işimiz gibi kendi işimiz gibi yani çalışıyoruz yani. Kaytarmak, hile hurda yok zaten bizde. Şu anda on dakika yani on beş dakika istirahattayız. Saat onda oturmuş bulunmaktayız. Evet, görüldüğü gibi bu bir yani Mankenahmet yani şeysi yani versiyonu yani.
Dayı başımıza bak.
Yani başımız iyi ya. Bayağı bildiğin çalışma hızlı yani tempolu olaraktan çalışıyoruz. Ee, amcam amcam dedi gençler dedi bravo dedi, siz dedi bayağı dedi, güzel çalışıyorsunuz siz ya dedi. Şey diyorsunuz dedi. Ee, hızlı hızlı çalışıyorsunuz dedi. Ee, ha, takdir etti yani adam bizi yani. Ee, bu adam bizi yani zor yani şeyler yani bırak yani. Çünkü biz uçan imarcıyız. Uçan hortumcuyuz. Uçan çapacıyız. Biz yani sırf yani uçan yani hızlı yani hızlı insanlarız biz yani. Evet. Bu bu sene ta yazdan beri devamlı olaraktan bir fiil çalışmaktayız yani. Ee, kadro olaraktan.
Yani ta Selçuk'a gidiyoruz yani. Selçuk'a imarı falan gidiyoruz. Adaya gidiyoruz. Buralara geliyoruz. Ee, bu sene de Allah nasip ederse işte bu amcamın yerlerini, amcamın imarlarına falan imar edeceğiz gibiyiz. Ee, mandalina portakallıklarının yani e, ondan kurulan alacak gibiyiz. Öyle bir şeyler dediler ama e, yarın bir gün işte şeye gideceğiz. E, kiraz, kiraz tarlasını gideceğiz. Kiraz tarlasında da şey yapacağız yani. Kiraz tarlasında da çalışma yapacağız. Oradaki kirazları herhalde söktürecek galiba. Bilmiyorum neden söktürüyor ama herhalde yerini başka bir şey dikecek galiba. Oradaki hortumları da toparlayacağız. Yani kirazların dibini kazıklar var, onları falan sökeceğiz işte. Öyle yani çalışma yapacağız yani. Evet şu anda
Uyanır çeksen ama
evet şu anda e, videoyu son veriyorum. Videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz. Biz e, uçan uçan imarcıları yani görüldüğü gibi bu bu daybaşımız Mehmet Bey görüldüğü gibi aloha diyor.
En son nasip hadi.
<laughs> Aloha, aloha, vay vay. Vay vay. Evet şimdi istirahata istirahatı geçmek yani geçtik yani şu anda beş dakika falan geçti. Ee, buradan e, kardeş payım Aslıka'ydı bir selam söyle. Evet buradan e, buradan da e, Endonezya'ya, Astika'ya Astika'ya da yani selamlar ederiz yani.
Tamam, iyi iyi.
Selamlar Astika.
Evet.
Hello.
Evet.
<laughs> Evet videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz. Bunlar yani narlamız. Evet.